Geçmiş deneyimlerin de gösterdiği gibi Cumhurbaşkanı adayını son birkaç ay içinde açıklamak muhalefet açısından dezavantajlı sonuçlar yaratıyor. Bir kere şunu biliyoruz, yani CHP içinde hem Mansur Yavaş'ın hem Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olma arzusu var ve bu eğer bir soruna dönüşecekse, parti içinde bir çekişmeye dönüşecekse bunun belki seçime 2 ay kala değil de bugün yaşanması çok daha doğru olacak. Eğer bir hasar alınacaksa da o hasarı en azından gidermek için bir zaman kazanmış olunabilir. CHP kurmayları da Türkiye'nin 2025 ya da 26'da bir erken seçime gitme olasılığının son derece düşük olduğunu değerlendiriyorlardır. Yani bana kalırsa 2027'den önce Türkiye'de bir erken seçimin çeşitli toplumsal ve siyasal dinamikler ortaya çıkmadığı sürece çok mümkün gözükmüyor. Burada tabii ki eğer yapılacak olan şey işte CHP üyeleri arasında bir tür ön seçim yapıp oradan bir isim belirleyip sonra her şey olduğu gibi devam etmekse ya bunun hiçbir anlamı yok. Burada esas olan şey bir liderliğin ortaya çıkması. Yani CHP'de çok parçalı bir güç ilişkisi görüyoruz şu anda. Bir yerde Genel Başkanı Özgür Özel, bir yerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, öbür tarafta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Bir noktada geçmiş Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun gücü vesaire. Şimdi bunları toparlayacak, bunları seçmen gözünde görünür olmaktan çıkaracak bir liderliğe, bir vizyona ihtiyaç var. Bunu da sadece Cumhurbaşkanı adayı ismiyle değil, o ismin projeleriyle, nasıl bir Türkiye hayal ettiğini anlatmasıyla hayata geçirebilirsiniz. Belki bu anlamda erken seçim baskısını da artırabilir. Ama görünen kadarıyla iktidarın böyle bir baskıyı, şu anda erken seçim baskısını üzerinde hissettiğini söylemek son derece güç. Benim gördüğüm kadarıyla bu CHP'li belediyeler üzerinden yürütülen çeşitli soruşturmaların esas olarak İmamoğlu'na yönelik bir faaliyet olduğu değerlendirmesi yapılıyor. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nu koruyucu bir hamle olarak da bunu değerlendiriyor olabilirler. Ama açıkçası yani ben siyaseti genel olarak analiz ettiğimde sadece iktidarın son dönemde bu kadar sertleşmesini sadece İmamoğlu'na getirilecek bir siyasi yasak meselesi üzerinden, yani İmamoğlu'nun aday olmasını engellemek üzerinden değerlendirmenin yanıltıcı olacağını düşünüyorum. Bu aslında topyekün bir şok doktrini, neredeyse hani Türkiye'de bütün toplumu felç eden, hareket edemez hale getiren acayip bir korku toplumu haline getiren bir sürecin içindeyiz. Dolayısıyla sadece İmamoğlu siyasi yasaklı olmasın diye açıklanmasından ziyade topluma bir tür cesaret vermek açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamayacağı kesinleşse muhalefet çok daha rahat bir şekilde bir isimde karar kılıp daha güçlü bir şekilde ortaya çıkabilir. Görebildiğim kadarıyla da CHP aday göstermese bile Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olma ihtimali olduğunu gösteriyor. Bahçeli'nin İmralı açıklamalarından sonra yeni bir tür milliyetçi dalganın siyasette filizlenmeye başladığını görüyoruz. Bu milliyetçi dalga muhalefet içinden yükselecek milliyetçi dalga, CHP dışında yükselecek bir milliyetçi dalganın da ayrı bir damar olarak Cumhurbaşkanlığı seçimi üzerinde etkisi olacaktır. Bu milliyetçi dalganın üzerinde yükseleceği bir Cumhurbaşkanı adayı söz konusu olabilir. O aday Mansur Yavaş da olabilir, başka bir isim de olabilir ama her türlü muhalefetin ortak bir aday düşüncesinden uzaklaşması, buna aynı zamanda Kürt siyasetinin de belki bir Cumhurbaşkanı adayını ilave etmek gerekir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında üç ayaklı bir stratejiyi yürürlüğe koyduğunu ve adım adım da bu yolda ilerlediğini düşünüyorum. Yani birincisi Kürt siyasetini iktidar muhalefet ikileminde tarafsızlaştırmak, CHP'nin içindeki Cumhurbaşkanı adayı olmaya hevesli isimleri cesaretlendirmek, dolayısıyla orada ortak bir adayın ortaya çıkmasını engellemeye çalışmak olabilir. Üçüncüsü de açıkçası yani seçim yaklaştığında o seçim ekonomisini uygulayabileceği, seçim şekerlerini dağıtabileceği seviyede bir ekonomik toparlanma, bir hazinenin toparlanması durumunu sağlamak olabilir. Tüm bunları değerlendirdiğimde de erken seçimin neden hemen bu sene ya da önümüzdeki sene değil, 2 sene sonra olabileceğini aslında daha anlamlı görüyorum.